Merhaba, ben Eylem Ata Güleç. İlk öykü kitabım Nota Bene yayınlarından Boşlukta Büyüyen yayınlandı. İkinci öykü kitabım Uzak Değil Yapı Kredi yayınlarından yayınlandı. Üç çocuğum var. Diyarbakır'da yaşıyorum. Öğretmenlik yapıyorum. Diyarbakır'dayım aynı zamanda. Ben davet için teşekkür ederim. Çok güzel bir atmosfer yaşadık. Çok güzel bir kitleye konuştuk Ankara'da. Öykü günlerinin coşkusunu hissettim Ankara'da ama bu akşam Ankara'da Diyarbakır'ı konuşmuş olduk. Göç teması üzerinden ve Margosyan öyküleri üzerinden. Margosyan öyküleri üzerinden mekan ve hafıza konuştuk. Margosyan'ın bahsettiği mekanların hafızasının nasıl yerle bir edildiğini, hafızanın mekan boyutunu konuştuk. Yeni hatırlama biçimlerinin dayatıldığından bahsettik. Bugün Margosyan'ın anlattığı yerlerin çok büyük bir kısmının boş bir arsa olduğundan, boş olmayan yerlere de Diyarbakır'ın tarihi dokusunu gösteren küçelerin yerine TOKİ marifetiyle yeni konutların kondurulduğundan bahsettik. Margosyan'ın anlattığı küçeler, yaşadığı ev, tulumbasından su çektiği avlu ve onun gibi Ermeni ustalarının taşlarıyla işlenmiş evlerin, sokakların, Margosyan'ın başında teştle yani hamur leğeniyle fırına hamur taşıdığı sokaklar, fırın ve demirci çırağı olarak çalıştığı demirci dükkanının tamamının yerle bir edildiğini konuştuk. Bu hafızanın, hafıza mekanlarının buldozerlerle Dicle Nehri'ne döküldüğünü konuştuk. Hafızanın zaman ve mekan boyutlarından bahsettik. Mekanın yerle bir edilmiş olması uzun vadede gelecek kuşaklara da zaman boyutu nedeniyle aktarılmasının güçlüğünden bahsettik. Ve bu konuda hafızayı canlı tutmak için edebiyata sığınmaktan başka şu anda yakın gelecekte bir çare göremediğimizden konuştuk.